Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almaya başaran, mimari dizisinin başarılı oyuncuları, Ali İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni kalelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle ile kanalı 7 ekranlarında, devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve seharın aşkına sonunu nasıl biteceğini merak ediyor eğer sizler diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler sevgili arkadaşlar Hoşça kalın.